Hey! Merhaba arkadaşlar, Estate Agent Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son gelen güncelleme ile birlikte yapı markette, yani ev malzemeleri yerine bu yılbaşı ile alakalı bir şeyler geldi. Bu arada 2024 hepimize sağlıklı, mutlu, hayırlı geçmesi dileğiyle diyelim ve hızlıca küçük bir video ile birlikte bu bölümü de sizlere sunmuş olayım. Cemre Hanım merhaba, buyurun. Yeni eşya satın almak istiyorum. Evet, burada yılbaşına o özel eşyalar gelmiş, onlara bakacağız. Bu arada şeyi de mi yenilemişler ya bunlar? Listeyi yenilemişler herhalde, değil mi? Daha böyle daha tatlı bir görüntü elde etmişler gibi geldi bana. Neyse bakalım yılbaşı ile alakalı neler eklemişler. Onları bir görelim şöyle. Televizyon, satın çiftlik şeyleri falan da alınabiliyormuş buradan. Evet artmış. <clears throat> Evet, yatak gelmiş. Güzel dekore edilebilir yataklar gelmiş arkadaşlar. Ya gelse bile evdeki yatakları şeyleri dekore edemiyoruz ki. Kendi evimize müdahale edemiyoruz. Ya onlar bir ara olsa da yani ayarlansa keşke de <clears throat> kendi evimize de mesela malzemeleri yerini değiştirebilsek, koyabilsek. Evet, şunlar gelmiş arkadaşlar. Şu masalar gelmiş. Camlı camlı masalar var burada. Şimdi baktığım zaman <clears throat> bu eve gelip duramıyoruz. Bu evde yaşayamıyoruz haliyle. Keşke taşınabilsek, hani bu eve taşınabilsek de bu ev bizim olmuş olsa ve bu evde yaşamış olsak daha güzel. Hani üst katı falan baya baya geniş. Yani şurayı bir gardırop falan işte ne bileyim. Hol aslında, bura boş bir hol, doğru. Şurayı da yatak odası falan yapsak 10 numara bir ev olur ama dediğim gibi buna izin vermiyor şu anlık ama bilemedim. Neyse, en sonki güncellemeyle birlikte zaten şu Noel Baba'nın etkinliği vardı. Bunu yapmıştık ve buradaki arabanın sahibi olmuştuk ve evin de sahibi olmuştuk. Ev bizim zaten. 43 numaralı ev bizim, kendi evimiz. Haritamızı açalım. Haritada herhangi bir şey şu anda yok. Zaten her güncellemede yenilenmeye devam ediyor özellikle oyun. Bunun altını çizmek istiyorum. <clears throat> Şuradan birkaç tane malzeme alalım kendi evimize. Arabamızı şuraya yaklaştıralım bir. Bunu da götürebiliriz. Başka bir arabayla götürebileceğimizi sanmıyorum. Abi akşam oldu kapı ama satın alabilecek miyiz? Merhaba, buyurun. Ben yeni eşya satın almak istiyorum. Aa, alabiliyoruz, güzel. Buradan yeni dekor için falan bir şeyler alalım. Evimize koyarız. Bakayım. Ya yeni şeyler falan istiyorum açıkçası da. İşte sıkıntı şu ki koyamıyoruz ki eve. Yani yatak falan ne bileyim. Güzel yataklar var. Şu güzelmiş bak. Kaç lira? 100 lira mı? İşte hiç de güzel değilmiş arkadaşlar. Gerçekten hiç de güzel değil şu an.
Yukarı bir çıkalım. Fiyatlar üstteki, ha, üstteki fiyatlar şeyi belli değil mi? Aynen. Üstteki fiyatlar belli ediyormuş. 1250 lira, 1200. Tamam, şundan bir tane alalım. Tamam, bundan bir tane aldık arkadaşlar. Bakalım şöyle değişik bir şeyler varsa onlardan da alalım. Ya koltuklar falan güzel. <clears throat> Ofis masamız var. Farklı kapının yanındaki şey, yani dekor şeyi var. Bundan da alalım bir tane. Yeni koltuk takımı var. Şurada bir gardırop gibi bir şey var. Bundan da aldık bir tanecik. Farklı farklı bakıyorum herhangi bir şey var mı diye de. Daha güzel. Şu da iyi yani. Bu da alınabilir. Evet, bunu da alalım. Tamam, bunu da aldık. Buna bir tane de koltuk alalım. Güzel. Şöyle bilgisayar koltuğu gibi bir koltuk alalım. Şuradan tıklayalım. Şimdi koltuk koltuk şeyinde listesinde bu yok. Diğer kısmın nerede acaba? Bundan aldık. Televizyonumuz var zaten. Bir tane bilgisayar alalım kendimize. Abi kaç lira? 4000 lira. Oy, bayağı iyiymiş fiyat. Tabii oyundaki fiyatlar ucuz. Gerçekteki fiyatlarla karşılaştıramıyoruz. <clears throat> Saçma olur ya. Peki bu koltuğun rengi niye böyle? Bundan alalım ya. Birazcık değişik. Ki oyuncu koltuğu yapılsın bence oyuna. Bence olabilir yani. Oyuncu koltuğu eksik şu anda. Hani bir oyuncu koltuğuna ihtiyaç var. Bir tane de şundan alalım. Tamam ya, herhalde. Bunları da evimize götürelim. Yılbaşı hediyesi olarak eşimize bunları verelim. Bu da azıcık sevinsin, mutlu olsun. Şunları hemen şöyle arabamızın arkasına bir... Allah aşkına. Dur dur dur. Jingle bells, jingle bells. Hey! Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Şarkım psikolojimi bozdu arkadaşlar ya. Du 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 du. <clears throat> Gidelim bakalım. Şeyle de ilgilenemiyoruz hiç. Kiralarla falan da ilgilenemiyoruz. Biz para kazanıyoruz. Bir şekilde bir şeyler dönüyor. Artık var ya hani umurumda değil. Şey, paramız var ya. Rahatım ya. Rahat rahat takılıyoruz. Her şey o kadar iyi ki. Mesela şu ev bizim işte. Yani bu ev bizim mi? Taşınamıyoruz abi. Taşınabilsek keşke şu evden. Mesela ev yaptırdığım zaman diyeceğim ki hanım taşınıyoruz. Hanım taşıdık. Evet, yılbaşı ağacı getirdim hanıma. Artık ne yaparsa bilmiyorum. Buraya yılbaşı ağacı mı konur ya? Şuraya koy işte. Ne güzel, mis. Mis gibi bir ağaç. Şunu da alalım. Bu dekor için güzel. Aşkım bak neler getirdim. Bak neler aldım. Bak neler aldım sana. Allah. Ama bebeğim beni niye itiyorsun ya?
<clears throat> Güzel güzel malzemeler, güzel güzel şeyler getirdim sana. Alalım. Artık şu koltuğu istemiyorum ya. Bak bu koltuğu alamıyoruz mu buradan? Hanım. Hanım koltuğun. Hanım koltuğu. Evet. Evet evet. Tamam yadırgamayacağım ya. Vallahi yadırgamayacağım ya. <clears throat> Abi şey diyeyim mi? Diyemiyorum ki. Şey de diyemiyorum. Evdeki mevcut şeyleri alamıyoruz. Alabilsek güzel olacak. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Bir saniye, bir saniye. Lan koy. <clears throat> Bunu şuraya koysam. Bir dakika. Şunu bir alalım. Hanım duş alıyor arkadaşlar evde. Hanım duş alıyor. Evet. Bunu da böyle koyalım. Tamam, çam ağacımız da burada. Bunu yukarıya çıkar. Odanın oraya çıkaralım bunu. Yukarıda dursun. Bunu şöyle şuraya koyabilir miyim? Güzel oldu bak. Abi bak şuraya bir tane televizyon alalım. Tamam mı? Buraya bir tane televizyonla ben bu işi çözerim ya. Vallahi çözerim hocam. Güzel de olur. Vallahi bir televizyona okeyim ya. Televizyonu koyarız oraya. Gardırop getirdim. Yukarıya nasıl sığdıracağız? Koyuluyor mu ki? Oraya koyamayız onu değil mi? Yetmeyecek. Yani evet. Üstten dolayı yetmiyor bu arada. Üstten dolayı onu oraya koyamıyoruz ya. Çok kötü bir şey. Çok gerçekten aşırı kötü bir şey bu. Evin üstünü yamukluğundan dolayı oraya bir şey koyamıyorum. Sinir bozucu aynı zamanda. Lan şuraya koyabiliyorum ama bir dakika. Şuraya koyabiliyorum. Şu ışığı alabiliyorum. Bak ışığı da alamıyorum. Abi evin mevcut evdeki şeyler yani taşınmıyor. Kafayı yiyeceğim. Hayır şuraya niye koyamıyorum ki? Buranın üstü takılmıyor ki şu an. Ne yapayım? Evin ortasına mı koyayım dolabı? <clears throat> Anlamsız. Gerçekten anlamsız ya. Yok bunu koyamayacağız galiba. Bunu aşağı koyayım. Yani en iyisi bu yani. En mantıklısı bu şu an. Bunu buraya koymak daha mantıklı. Bunlara el atılması lazım. Bak bu tür olayların çözülmesi gerekiyor. Koyamadığım zaman hiçbir halta yaramıyor şu an bunu buraya koyamamak. Tamam orada olsun bari de yani. Keşke koyabilsek. Bak mesela bunu götürüyorum. Bunu koyamayacağız ki. Bunu almaya bile gerek yok ya bunu. Evet bunu götürmeye bile gerek yok şu an. Kalsın arabanın arkasında. Başka bir yere götürürüz. Yani ne diyeyim? Başka bir yere konur. Başka bir yere götürülür. Bunu koyalım. Şu masayı alacağım buradan. Bunu istemiyorum. Bunu şuraya koyalım.
<clears throat> Yeni masayı koyayım şuraya da. Bunu televizyon alacağız ya. Buna bir televizyon net. Bakayım şunu alalım. Böyle koy. Tamam. Bunu da buraya koyduğumuz zaman okeyiz. Aynen bir televizyon alalım. Şu televizyonumuzu da oraya koyalım. Mis gibi. Bu masayı da aşağı götür. Masayı da... Bu masayı tamam. Bununla bir işimiz yok. Bunu arabanın arkasına atalım da. Satarız. Bir şeyler yaparız. Şu koltuğu çıkarayım yukarıya. Ofis koltuğu. Bebeğim bir saniye bir dur. Ya şu şey kaybolmuş şuradan sanırsam bir. Böyle burada kalsın. Oraya bir televizyon. Okey. Bir yatayım ben ya. Bir yatayım sabah olsun da. Gidelim bir televizyon alalım. Gelelim. Büyüğünden, iyisinden. <clears throat> Bunu da oraya koymuş olalım. Yatağı keşke alabilsem. Keşke. Çok istiyorum şu an yatağı alabilmek oradan ama ne yazık ki olmuyor. Bu tür şeyler sıkıntı. Yani bir tık sıkıntı. Daha yani mekaniğin daha iyi olmasını istiyor insan. Mekanikler daha iyi olsun. Bunu buraya koydum da şimdi televizyon alıp geldiğimiz zaman onu oraya koyamayacağız. O da var. Burada başka ne var? Başka bir şey yok. Bir gidelim televizyon alalım gelelim. Hızlıca. Arabayı kırdım ya bir de. Bir de araba kırıldı ya hani bir de. Bir makas. Oy he, makas şov mu be? Oğlum böyle makas kimsede yok. Bu oyun çözünürlüğü niye böyle ya? Tamamdır. Merhaba, bir televizyon alacaktım hızlıca. Büyüğünden bir LCD ekran, bir televizyon alayım. Diğerleri. Diğerlerinde mi acaba? Thank you. Fırınımız falan var değil mi bizim evde? Neyse yoksa onları da sonra alırız. Bu araba barda mı kaldı burada? Ne oldu? Niye duruyorlar? He. Bizim diğer arabanın yüzünden. Araba çok olunca böyle oluyor demek ki. Araba çok olunca böyle oluyor. Allahu Ekber. Ananı avradını yok ettim arabayı. Neyse önemli değil. Televizyon aldık o kadar ya. Televizyon aldık, eve gidiyoruz. Hanım ben geldim. Televizyonu bir koyayım. Bu da bunun gibi mi? Yok abi, yukarıdaki LCD daha büyük olacak yani. O yatak odasındaki muhteşem bir televizyon. Bilgisayar alalım.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Çok saçma oldu ama yani ne bileyim. Gerçekten <clears throat> öksürüğüm geliyor da arada bir kendim frenlemeye çalışıyorum, olmuyor. Şurada kiraları da toplayalım. Büyük bir tane evlerimi benim yarısının şeyi bitti, sözleşmesi bitti. Ve ben hiçbirini kontrol etmediğim için şu an ben para kazanamıyorum büyük ihtimal, değil mi? Yani %100. %100. Ben hiçbirini kontrol etmedim. O yani doğru dürüst. Neyse, mevcut evlerin kiralarını alalım. Merhaba. Adanım 11 numaralı evlerin kirası 44 bin lira. Sadece bir evden 44 bin lira para alıyorum. Çok iyi değil mi ya? Merhaba. 5 numaralı evlerin kiralarını topladı. Sorun çıkarmadan ödeme yaptılar. Toplam kazanç 44 bin lira. Güzel. Yapmayın 25 evleri. Onlarla ben konuşurum. Sıkıntı yok. Merhaba. 6-2 numaralı evlerin kiralarını topladım. Sorun çıkarma ödeme yaptılar. Toplam kazanç. Teşekkürler. Thank you. 437 bin lira paramız var şu an. Bayağı iyi. Evleri komple bittikten sonra farklı bir şekilde kiralarız. Benim borcum var mıydı ya? Benim borcum yok galiba. Dur bakayım. <clears throat> Abi zenginlik böyle bir şey. Ne borcu ya? Ne borcu hocam? Borç ne alaka borç? Bu özellik kullanılamıyor. Bunlar eklenecek. Hepsi yavaş yavaş eklenecek arkadaşlar. Umarım bakalım halledeceğiz bir şekilde bir şeyleri diye düşünüyorum. Evet. Videomuzun o zaman sonuna gelmiş olduk. Yeni gelen güncellemede ufak bir güncellemeydi zaten. Bu özellikler eklendi ve biz de bunları sizlere sunmuş olduk. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.